Yaşadığımız musibet anları çok kritik anlardır. O esnada kişi ya günaha dalar ya da Rabbine iltica eder. Bunu şuna benzetiyorum kıymetli dostlarım. Hani insan vücudunda bir noktadan yara aldığı zaman hemen orayı dezenfekte etmezse mikrop kapar ve yayılmaya başlar. Şimdi yaşadığımız bir musibet anında, bir sıkıntı anında aslında bir yara alıyoruz. Yara aldığımız anda hemen şeytan devreye giriyor. Orada mikrobunu yaymaya çalışıyor. İşte insanı günahlara sevk etmek için elinden geleni ardına koymayıp bütün gayretini, çabasını sarf ediyor. İşte teselliyi Allah'ın yasak etmiş olduğu şeylerde arattırmaya çalışıyor. Böylesi anlarda hemen istiazeyle Rabbimize yöneleceğiz. Kendimizi bırakmayacağız, salmayacağız. Evet, musibet anları çok kritik anlardır. Allah muhafaza eylesin. O anlarda fasabrun cemil diyerek Rabbimize iltica edeceğiz. Ondan yardım dileyeceğiz. Rabbim inşallah bu noktada bizlere farkındalık nasip eylesin. Zulmetmekten, zulme uğramaktan da bizleri muhafaza eylesin. Rabbim tevazu ve ihlas içerisinde bir hayat yaşamayı, son nefesimizde iman ile bu alemden öteki aleme göçebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin inşallah. Rabbim dünyanın çeşitli yerlerinde zulme uğrayan mazlum ve mağdur Müslüman kardeşlerimize imdad eylesin. Nusretiyle muzafferiyetleri ihsan eylesin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena.